Kız güzelce ekinimi biçerim. Hiç olmazsa bir temiz su içerim. Ben gidem gurbetten de eyleme.
Yukarı tut, yukarı, yukarı. Apo, yukarıya doğru tut.
Ben eyleme.
Yukarı tut, yukarı. Yukarı tut, yukarı.
Hiç olmazsa köyünde bir temiz su içerim.
Olsun. Hani oradan çık.
Ben gidem gurbetten de eyleme. Bizim köyün yaylası çok, yoğurdu çok.
İçine bakma Apo, emniyetine.
Bizim orada aybaşı yok, kirası yok.
Kontrol et. Sen öbür tarafa git.
Hiç olmazsa müdürü yok, şefi yok.
Dışarı çık, dışarı.
Ben gidem gurbetten de eyleme.
İleri git, ileri, ileri. İleri git abi.
Ben eyleme.
İleriye git. İleri git, ileri, ileri, ileri.
Hiç olmazsa müdürü yok, şefi yok. Ben gidem gurbetten de eyleme.
Bak. Peş peşe ha.
Ben eyleme. Salla, salla!
Ay!
Ay yavrum be.
Neyse bu. Başı duman pare pare, yol ver dağlar, yol ver bana.
Para para, yol ver dağlar, yol ver bana. Başı para, para, yol ver dağlar, yol ver
Başı duman pare pare,
Bu tabancadan sonra açıldı.
bana. Gönlüm gitmek ister yare, yol ver dağlar, yol ver bana.
yol ver dağlar,
Yol ver dağlar, yol ver bana.
yol ver dağlar, yol ver bana.
Gönlüm gitmek ister yare, yol ver dağlar, yol ver bana.
Lümünü ne gıdıklıyor ya.
Gönlümün uzak yolu, geçip gitsem yare doğru.
Atlama, atlama. Gözlerim yaş dolu dolu, yol ver dağlar, yol ver bana.
Gözlerim yaş dolu dolu, yol ver dağlar, yol ver bana. Gözlerim yaş dolu dolu, yol ver dağlar, yol ver bana.
Karlı dağından esmedim.
Aşık olmak benim çarım,
Evler nereye geçti kardeşim? Devam et, devam et.
aşık olmak benim karım.
Çok özledim nazlı yar, aşık olmak benim kar.
Nazlı yarı, aşık olmak benim karım. Çok özledim nazlı yarı, dudak dilli zülfükarım.
Çok aradım nazlı yarı, dudu dilim sitemkarım.
Yol ver dağlar, yol ver bana.
Yol ver dağlar, yol ver bana, yol ver dağlar, yol ver bana.
Yol ver dağlar, yol ver bana.
Tamam, geç.
Ömrümün uzun yolu,
Geçip gitsem
yere doğru.
Ah gözlerim yaş
dolu dolu. Yol ver dağlar, yol ver bana. Gözlerim yaş dolu dolu. Yol ver dağlar, yol ver bana. Çay.
Örenin
altında bir bağlı bahçe.
Dayım ağam gelir elinde bohçay. Ağlamayın bana,
bu benim vadem.
Kaldırın
Kaldırın ki beni
köyüme
gidem.
Örenin
Ağlamayın bana bu benim vadem. Ki beni haneme gideyim. Kaldır ki beni babama gideyim. Sen sözlerini söyle.
Tamam işte, devam ediyoruz.
Örenin altından akıyor Fırat.
Ziya dayım geliyor altında.
Örenin altından akıyor Fırat.
Ziya
dayım geliyor altında Fırat.
Çalın kınamı ki alayım
gideyim.
Ağlamayın
Ağlamayın bana, bu benim vadem.
Ağlamayın bana,
bu benim vadem. Kaldırın ki beni anama gideyim.
sılama
İha görünüyor Ziya'nın.
Daha ne vardı?
Oradan yüzünü karıştırıyor.
İha görünüyor Ziya'nın yurdu, kızıl Kuşu, Gernenin köyü.
Nasıl? Nasıl?
Desene Celal sen.
Bilmiyorum ben.
Bir yanın
Ölem yoruldum. Hiç kıymet bilmez bir de size vuruldum. Ben ağlar ağlar gezerim. Ay, ay. Sana değil yar kaderime darıldım. Ölem ölem darıldım.
İçini dökeyim bak.
Yar sana değil kaderime darıldım. Ölem ölem darıldım. Ben böyle bir yaralı kervan görmedim, vallah görmedim. Ay, ay.
Aman yar bülbülüdüm, geldim kondum dikene, kondum dikene. Sen tükettin ömrümü, yar ömrün, ömrün tükene, ömrün ömrün
Çok fena oldun ama.
Çok dertli adam ya.
tükene.
Evet.
Sen sanarsın senden başka yar yoktur, ölem ölem yar yoktur.
Sen gel bir harmanda bir nişan patlatalım.
Adam boş ver deli gönül, yine bulur bir tane, deli deli bir tane. Aman yar bizim eller hırçınlıdır, borandır, vallahi borandır. Derdime düşeni halı yamandır, gülüm yamandır. O kadar.
Yeter. Sağ olasın.
Tam bestekar ya.
Kendi yazdıkları bunlar.
Yok ya.
Tabii.
Ha.
Ya mahsus akşam ırgat gelin görem verecek mi diye vermiyor gözde. Vallahi mahsus o gün. Fazla konuşuyor ya. Irgat gönderdim ya yalnız kavuşmuyor ki. Gelmiyor. <laughs> Gelmiyor ulan yardımcı yine çattı. Şimdi adı kadını kıramıyorum da ihtiyar ya. Ulan oradan geçtim başladı. Ooo, al kese mavi kese dediler. Bana verdiler bir pise. Al gönül kabul ederse bir avuç toprağısa. Ondan sonra bu bana dokundu.
Teyzeme mi söylüyor? Halam.
Dedim bu güzel konuşuyor dedim. Tamam peki.
<laughs> Eğitimden var.
Oradan gittim şimdi. Neyse Zahra vardı. Yıkadık. Bu hocanın evleri de biz aldık o zaman. Kıymet kim göçmüş müydü?
Halamgilin evleri.
Neydi işte yeni göçüyorlar.
Halamgilin oraları.
He?
Halamgilin oraydı.
İşte o baca, işte hocanın bacaları serdik yani.
Ha yani oraya koymuştu.
Almamıştık ama yok. Oraya geniş diye buğdalar oraya serdik.
Buğdaları oraya koymuştu.
Ulan gittim yüzü kulu güzelce oturdum sergi bekliyorum. Dedim ulan ben bunu susturmak için bir dörtlük hazırlayayım. Daha yeni ama şey edeceğim. Başladım artık.
Söyle hadi.
Rafayadan gelir sandık kasa işi. Sen oturur geçsin günde birer bir şey. Bütün işleri gören rıza kişi. Kendini beğenmiş oy Fatma Hanay. Bütün işleri gören rıza kişi. Kendini beğenmiş oy Fatma Hanay. Bunu bir sefer sürdüm piyasaya. Daha gerisini söylemedim ama. Ulan bu çocuklar bütün hepsini ezberlemiş. Gelmişler bunun kulağına aktarmışlar. Bak ekinlerin fıra fıra dönüyor ama. Neyse aradan hemen hemen bir ay geçti. Daha benim sökü çay duruyor. Değil mi?
Sokoçayla daha inmedin.
İki tane de eşek var. <laughs> Ulan
Burada yıkayacak ben.
Ulan şimdi oraya biçtim tabi. Hepsine geri kalayım. Hepsine yetiştiremiyoruz. Onu da ırgadın neyle işte ancak kavuşturayım. Ulan şimdi bütün o memişkin evin altından alttan korumsen cevizi geçene kadar hep dökmüşler, zahre yıkıyorlar.
Hayvan.
Ama ben epey düzdüm bari tabii. Epey düzdüm, yazdım.
Suya koyacağım.
Ondan sonra ha yok iki beyit daha söyledim. O bacada bir tane daha söylemiştim. Dedim arada karşıdama volta atarsın, gidene gelene laf takarsın. Rıza'nın hazır davarı sağarsın, yede keyfine bak, oy Fatma Hala. Onu da söylemişler. Bu iyice dolmuş, tamam mı? Şarj yapmış, doldurmuşlar. Ulan şimdi eşeklerime sahip geleyim o yukarı. Herkes zahre.